Abla sen şu an neden hastaneye gideceksin biliyor musun? Kafa kanaması geçirmiş olabilirsin, kan değerlerine baksınlar.
Selçuk abi ben bu tarafı çekiyorum. Bu da çarptı değil mi? Yani kafam karıştı.
Gelecek daha gelmedi. Bura alınacak.
Bu?
Biraz acele edelim. Olay...
Kardeşim, ön koltuk, ön koltuk hep doldurun.
Abla sen şu an neden hastaneye gideceksin biliyor musun? Kafa kanaması geçirmiş olabilirsin, kan değerlerine baksınlar. Tedbir al.
Maalesef istemediğimiz bir durum arkadaşlar. Allah tabi beterinden korusun diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Yaklaşık 37 aracın karıştığı bir zincirleme kazada söz konusu. 3'ü ağır, 15'i de normal olmak üzere yaklaşık 18 tane yaralımız var. Yaralılarımızın hastaneye sevki yapıldı. Geri kalan vatandaşlarımızın da şimdi buradan otogara sevki yapılıp memleketlerine gitmeleri sağlanacaktır.
Efendim peki yol ne zaman trafiğe açılacak?
Yol arkadaşlar görüyorsunuz, yol trafiğe açıldı. Yavaş yavaş araçların çekimleri devam ediyor. Şu kaza yapan araçların şimdi çekicilerle buradan götürülmesi söz konusu. Yol şu an trafiğe açık arkadaşlar. Açıldı yani yavaş yavaş.
Teşekkür ederiz efendim.
Kolay gelsin.